Ayıcık Mumi kulaklarını kabartmış dikkatli bir şekilde etrafı dinledi. Bir vızıltı sesi işitmeye çalışıyordu. Ancak ırmağın gürül gürül çıkardığı sesten başka hiçbir ses duymuyordu. Öfkeli bir şekilde sağına soluna bakındı. Ayıcık Mumi, bal kovanının çok yakınlarda bir yerde olduğunu hayal ediyordu. İri pençelerini çalıların arkasına ve ağaç oyuklarına daldırıyordu. O kadar çok yorulmuştu ki sırtını bir ağaca dayayıp dinlenmeye başladı. Bu arada ben saklandığım ağacın arkasından onu gizlice izliyordum. Takip edilmediğinden artık emindim. Mutlu bir şekilde kovanıma geri dönmeden önce son bir kez Ayıcık Mumi'ye baktım. Beni bulamamanın üzüntüsünü yaşıyordu. Üzgün bir şekilde oturduğu ağacın altından yanı başındaki ırmaktaki balıkların su yüzüne sıçradıklarını fark etti. Hemen ayağa kalktı, koştu ve suya girdi. Sinsi bir şekilde balıklara yaklaştı. Sonra da iri pençeleriyle onları yakaladı. O kadar çok acıkmıştı ki iri balıkları ağzını şapırdatarak yiyordu. Beni ve balı yemeyi şimdilik unutmuş görünüyordu. Akşam olmak üzereydi. Ayıcık Mumi'den kurtulmanın ve onu atlatmanın mutluluğuyla kovanıma geri döndüm. Ormanda yaşadıklarımı arkadaşlarıma ve kraliçeme anlattım. Kraliçemiz benimle gurur duyduğunu söyledi. "Aferin benim Cingöz Vızvızım" diye kanatlarımı okşadı. İşte o günden sonra arkadaşlarım beni Cingöz Vızvız diye çağırıyorlar. Şimdi bir yandan balıyorum, bir yandan da günlüğüme yaşadıklarımı yazıyorum. Bugün çok mutluyum.